Şu gurbet ellerinde zaman geçer mi acaba? Bizi perişan etti kaybana kalasıca. Ben denizde bir gemi, dalgalar vurur beni. Ben ağaçta bir yaprak, rüzgar savurur beni. Ben denizde bir gemi, dalgalar vurur beni. Ben ağaçta bir yaprak, rüzgar savurur beni. Yollar uzun bitmeyi, burada zaman geçmeyi. Nasıl da hatırladım kapıdaki çeşmeyi. Ben denizde bir gemi, dalgalar vurur beni. Ben ağaçta bir yaprak, rüzgar savurur beni. Ben denizde bir gemi, dalgalar vurur beni. Ben ağaçta bir yaprak, rüzgar savurur beni.
Dert sardı dört yanımı, hasret yaktı bağrımı. Gurbet bana ağlattı dumanlı dağlarımı. Ben denizde bir gemi, dalgalar vurur beni. Ben ağaçta bir yaprak, rüzgar savurur beni. Ben denizde bir gemi, dalgalar vurur beni. Ben ağaçta bir yaprak, rüzgar savurur beni. Ben denizde bir gemi, dalgalar vurur beni. Ben ağaçta bir yaprak, rüzgar savurur beni. Ben denizde bir gemi, dalgalar vurur beni.
Komutanım nasılsın?
İyiyim Yalçın Bey. İyi, keyfimiz iyi. Karı koca burada idare ediyoruz.
İyi, iyi. Şimdi Kemer'de seni Laz komutan diyorlar. Laz komutan orada, Laz komutan burada, Laz komutanın yeri, Laz komutanın cevizi, incirleri. Kimdir bu Laz komutan? Nedir, nereden gelmiştir, niye Laz'dır?
<laughs> Aslında sevgili dostlar, Laz değiliz ama Karadenizlilerin ismi Laz olarak geçmiştir. İstanbulluya sorarsan İstanbul Boğazı'nı döndün mü hepsi Laz'dır.
Evet.
Ama aslında Laz değiliz. Bakü göçmeniyiz biz.
Evet.
Biliyorsunuz Azeriler Bakü'ye Bakü demezler, Bakü derler.
Bak.
Bakü derler. Bakü göçmeniyiz. 1468'de yanlış hatırlamıyorsam Fatih Sultan Mehmet Trabzon'u işgal ettiğinde nüfus yoğunluğunu sağlayabilmek için Kafkaslardan göç kabul etmiş, insan taşımıştır sahil Trabzon'a. O arada biz de oraya geldik. Ve 1932'de Trabzon'un Akçaabat kazasının Muhala Köyü diye bir yerde doğdum. Anneciğim beni tütün tarlasında doğurdu. Ayakta.
Evet.
Peki, doktor mu var? Trabzon'da bir tane doktor varmış, o da Ermeniymiş. Bir tek doktor Trabzon'da, o da Ermeniymiş. Babam rahmetli anlatırdı. Hülasadır orada büyüdüm ve 12 yaşında ilkokula başladım. 12 yaşında herkes ilkokulu bitirir. Ama ben 12 yaşında ilkokula başladım. O da zar zor. Çünkü babam beni hafız yapacaktı. Dindar bir adamdı. Okursam kavur olacaktım. O da kavur olmamı istemiyordu.
Evet.
Ama sonuçta ben galip geldim. Okula kaydımı yaptırdım.
1950'de ilkokulu bitirdim. 47'de başladım ilkokula.
Evet.
Ama 50'de bitirdim. Nasıl bitirdim?
3 yılda sınıf atladı. <laughs>
Bir komisyon teşekkül etti. 3 öğretmenden müteşekkil. Onlar beni sınava aldılar. Bu geçer dediler. Ben çünkü yaşım büyük olduğu için hiçbir okul almayacaktı beni. Böylece mezun oldum. Akçaabat Ortaokulu'na başladım. 1950 yılında başladım şeye. 1953'te mezun oldum oradan. Ha, sorarsanız zeki bir insanım yani.
Herhalde. <laughs> Ondan şüphemiz yok.
Ortaokulda okul ikincisi olarak bitirdim ortaokulu.
Mezun oldu.
Okul birincisi de Günay diye bir kızcağızdı.
O zaman demek kız çocuklarını Trabzon'da, Akçaabat'ta veriyordular yani.
Tabii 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 okutuyorlar.
Evet.
Sınıfımızda kız çocuklar vardı. Saadet diye bir kızcağız vardı. Ben köyden geldiğim için böyle acıyarak bakardı bana.
Evet.
Anladın mı? Babam ancak bana 25 kuruş harçlık verebiliyordu. 25 kuruş harçlık ama haftalık ha, günlük değil.
Evet.
Haftalık. Yazılı kağıdı, A4 yazılı kağıda bir köşesi siyahtır, kapatırsın onu numara belli olmasın diye.
Evet, evet.
Tanesini 5 kuruşa alırdık. Yani 5 kağıt parası verirdi bana baba.
Evet.
Hulasa 1953'te bitirdim. Astsubay Okulu'na girdim.
Nasıl? O çok maceralı bir olması.
Aslında deniz astsubayı olmak için şubeden belgeler aldım, doldurdum, gönderdim. Muayeneye gittik İstanbul'a. Kasımpaşa Deniz Hastanesi'nde muayeneye. Oradan da raporumu aldım. Yüklenim senedi lazımmış, onu yaptık. Fakat noter senedi yanlış yazdığı için, yani para miktarını 90 lira 90 yazdığı için giremedim okula. Almadılar beni. Her ne kadar ağladıysak da şeyin karşısında, kayıt kabul subayının karşısında bizi olmaz dediler.
Evet, evet.
O da haklı, ben çünkü bilmiyordum ama prosedür öyle, ne yapsın adam.
Evet.
Sonra İstanbul'da çalışmaya başladım. Çok zor hayat geçiriyorum.
Kaç yaşındasın o zaman?
O zaman 18, 19 yaşındayım.
19 yaşındasın ha.
19 yaşındayım.
20 yaşına girdim mi okul almayacak beni.
Evet.
Veyahut da 20 yaşını bitirince okul almayacak beni.
Tam sınırdasın ya.
Çalışıyorum. Bir gün ya merak edersiniz nerede yatıyor bu adam diye, yattığım yerde Gülhane Parkı'nda çam ağacının altında.
Ha.
Bir gün bir adam geldi ve gazetede iş ilanları var, onlara bakıyorum. Bir adam geldi, iş arıyorsun galiba diye, evet dedim. Benimle çalışır mısın? Çalışırım. Aldı beni İzmit'e götürdü. İzmit'te şekerci dükkanı var bunun. Şekerciliğe başladık. Derken bir gün parkta bir delikanlı gördüm. Başında kep, kepin üzerinde devasa bir kartal, mavi elbise. Allah Allah, bu nedir diye düşündüm. Neyse siparişi teslim ettim. Dönüşte arkadaş sen kimsin, nesin, nedir bu dedim. Dedi ben havacı astsubay olacağım. Hava kuvvetlerinde astsubay olacağım. Okulda okuyorum. Ulan nasıl bir yer bu? O bana tarif etti. Onun üzerine bir dilekçe gönderdim oraya. Oradan cevap geldi bana.
İzmir'e mi? Nerede o zaman? Ha, İzmit'te.
İzmit'te.
He.
İzmit'te şey yapıyorum. Cevap geldi. Okula kayıt kabulünüz yapılmıştı, yapılacak. Müracaatınızı kabul ettik. Sağlık raporunu gönder. Sağlık raporumda deniz astsubay olur diyor. Nasıl? Yeniden rapor alamam ben arkadaş.
Para da yok, zaman da yok.
Bana param da yok, pulum da yok, gücüm de yok. Ümidim kırıldı. Tuttum o deniz astsubayı hükümet binalarının önünde eski daktilocuyla arzu halcılar olurdu.
Evet.
Onlara gittim. Bu denizi sil, havayı sil, denizi sil, hava yap. Bunları düzelttik, evraklarımı gönderdim. Hulasa evrağım gidince kayıt kabulü yapılmıştır dediler.
Ya.
1953'te okula başladık. 55'te okulu bitirdim. İlk tayin yerim Ankara. Ankara Hava İkmal Merkezi Komutanlığı emrine. Tayin değil, ben isteyerek gittim. Çünkü hava okulunu da sınıf üçüncüsü olarak bitirdim. Birinci, ikinci, üçüncüye istedikleri yere veriyordular. Ben de Ankara başkent ya, şaşalı bir şehir, orayı istedim.
59'da hanımla evlendim. Düğünümüz Trabzon'da oldu.
Hanımla nasıl evlendin? Nereden tanıdın hanımı buldun?
Komşumuz.
Ha, komşu.
Babası istedi beni.
He. Sen tanıyor muydun?
Bunu
Görmüş müydün? Yani çocukken görmüş.
gördüm çocukken işte.
Hmm.
Babası istedi beni. Bu babasının baskısıyla işte evlendi bu da.
Hani seni severek almadı yani. Baba baskısıyla.
Yok. Bunun sevgilisi vardı zaten.
Var mıydı?
Nasıl gülüyor?
Var hemen.
Sevgilim yoktu.
<laughs>
Çocukluk aşkı dedim ya, bir kızcağız vardı çocukken. O çocukluk aşkı çok tatlı bir şeydi.
Evet.
Keşke o hiç bitmese. Sonuca da gitmesin.
Neyse daha çok detaylara girmeyelim. <laughs>
Sonuca da gitmesin. Sonuca gitmesin.
Evet. Evet. Gitsin canım yani ama yani işte bitiyor.
Sonuca giderse biter.
Doğru diyorsun.
Sonuca gitmesin ama hep canlı kalsın. O korkunç bir şeydir o.
Evet, böyle daha güzel ya. Dayanamadım ben de dedim ya.
Ama
Neyse oraya girmeyelim, geç.
okulu bitirdikten
Evet. Sonra burada baş başa kalacaksınız yani biz gideceğiz. O yüzden girmeyelim o
sonra
Yok, onları hallettik biz.
detaylara.
o bitti. O geçiciydi.
Evet.
Bitti. Yani o mantık aşkı değildi.
Evet.
O çocukluk aşkıydı.
Tabii yani.
Öyle gitti.
Sonra evlendiniz.
Beyin çalışmaya başlayınca onlar hepsi şey yaptı.
Bitiyor evet.
Sonra
Ankara'ya geldik.
İlk görev yerin Ankara.
Zaten Ankara'daydı, ben
evde
He, Ankara'ya.
Ankara'ya geldim.
memlekete izine gittim. Babam üvey anneme demiş ki, bu çocuğu evlendirelim, gidip orada bir karı alacak, dudağı boyalı bir karı alacak, batacak.
He.
Ben de evlenmek diye bir şey yok aklımda. Aslında 1948'de babam evlendirelim seni oğlum, düğün yapıyoruz, yemek yapacak karı yok evde.
Hmm. Yani seni evlendirecekler ama hanımı Ankara'ya göndermeyecekler, çalıştıracaklar orada.
Biliyor musun? Yani yok.
O zaman daha aslanım.
Ben Ankara'da değilim o zaman. Daha ilkokulda okuyorum.
Ha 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 tamam.
Daha ilkokulda okuyorum.
Tamam.
Ha, 15 yaşında evlendirecekler ki iş yapsın.
Anladım. Anladım. Evet.
Ondan sonra hulasa evlendik 59'da. 30 Ağustos Zafer Bayramı vardı. Bir de uçağımız düşmüştü Ankara'da Atatürk Orman Çiftliği'ne.
Telefon çalıyor.
Evet.
O gün bir uçağımız düşmüştü, pilotumuz şehit
Hmm.
Sonra batar.
olmuştu. Bununla yola çıktık. Geldik Ankara'ya yerleştik. Sonra lojmana taşındım. Hava Kuvvetleri lojman verdi. Oraya taşındık. Bir şeyler oldu. Çocuklarımız oldu. Onlar büyüdüler falan derken 1978'in Eylül'ünde, 12 Eylül'ünde emekli oldum.
82'de
Tekavüt oldu.
Tekavüt oldum.
Ha, tekavüt oldu. Evet.
Elbiseyi çıkarttım.
Evet.
Askıya astım. Bu olur ki lazım olur bana diye nasıl? Nerede onlar durur mu Safiye? Elbisem, şapkam hala durur. Eğer bir şey olursa giyinip gideceğim dedi. <laughs> Sonra Ankara'ya yerleştik. Ankara'da iki tane dairem oldu. Biri babamdan kalan mirası sattım aldım. Birini de kooperatiften aldım.
82'de
1982'de Antalya'ya geldik. Benim kayınbiraderim burada bir tersanenin müdürlüğünü yapıyordu. Kurban Bayramı'nda kurbanımızı kestik. Hadi dedik Antalya'ya gidelim, abimi görelim. Geldik. Bir akşam abimde kaldık. Kayınbiraderimde. Sonra Bambus diye bir şey var.
kamping.
Kamp yeri var.
Tamam, evet.
Sonra günde oraya gittik. Denize giriyoruz. O arada bu Tahtalı denen dağ var burada. Onu pek bilmiyordum. Sonra öğrendim. Onun yamacında bir tuz görüyoruz. Beyaz bir şey. Ha, diyorum ya hanıma. Hanım bak orada tuz kayası var.
Devam.
Tuz kayası var. Öyle şey yaparken biri dedi ki o tuz kayası değil o kar. Lan nasıl olur Eylül'ün 12'sinde Antalya'nın sıcağında kar olur mu? Olur dedi. Burada bazen bir sonraki karla bir evvelki kar birleşir dedi. Ulan dedim hanım madem ki burası kar, buranın suyu boldur. Suyu bol olan yer de bereketlidir. Gel buraya yerleşelim. Çıktık sonra günü bundan çocukları bıraktık kamp yerinde. Yer arıyoruz. <laughs> Girişe baktık falan filan derken bir adam yolda yürüyor, arabadan görüyorum ben arabayla geliyorum. Omuzunda kazma ama Allah'ından bezmiş.
Evet.
Hanıma dedim ki gel bunu alalım. Bu bize bilgi verir. Aldık, postanede çalışıyormuş işçi. Orada şeyleri var, serası var, oraya gitti. Oradan dönüyor evine, Kemer'e. Dedik ona arkadaş biz böyle böyle niyetimiz var. Tamam dedi ya ben sana yer buldum dedi. Beni bir yere götürdü. Adamın ismi de şey, ne Erkan? Yok. Neydi ismi?
Geçmiş zaman boş ver.
Bir şey Erkan. 1618 metre bir nar bahçesi.
İyi, anlaştık. 100 bin lira kapora verdim. Öbürünü 3 ay sonra vereceğim. Bankada param var. Adamla konuştum. Param var bankada. Bozarsam şu kadar zararım olacak. Bozmayayım. Senin o zaman vereyim. Sen de tapuyu o zaman ver bana. Aha 100 lira kapora. Bir gün geldim. Bu dedi ki 100 bin lira gönderdi bize biri dedi. Ulan bize 100 bin lira gönderen olmaz kardeşim.
Evet.
Gittik baktık ki malımızı vazgeçti adam. Paramızı geldi. Yeri de şeye sattı. Eski İçişleri Bakanı Doktor Faruk Sukan'ın kızı Mine Sukan doktor oldu. Buraya tayin oldu. Ona sattılar.
Hı.
Doktor ya.
Evet.
Boşver lazım, sikret lazım.
Kâr.
Laz'la kim uğraşacak ya
Evet, evet.
Yok yok, kârlı
falan.
Tabii daha da karlı
sattı 2,5.
Ha.
satmıştır. Ha.
Öylece geldik Antalya'ya yerleştik. Sonra buldum bu Kerim Ağa'dan yer aldım. Kerim Ağa denen bir adamdan evimizi yaptık. Sonra yayla diye tutturduk. Yayla Kuzdere diye bir yerden yer aldık. Önce 4 tane aldım. Sonra 4 daha aldım. Sonra efendim 12 daha aldım.
Burası değil mi?
Şimdi 23 dönüm yer var burada.
Yayla Kuzdere dediğin. Evet. Yeriniz o. Çocuk kaç tane vardı?
Ha?
Çocuk kaç tane var?
4.
4 tane çocuğum var. 3 kızım var ve oğlum var. Oğlum Harbiye'yi bitirdi. Subay oldu. Ben yapmayacağım bu mesleği dedi. Anladın mı? Yapmadı, bıraktı, geldi. O şimdi ne boş ne de dolu. Ve bir ara Henkel'in Akdeniz bölge sorumluluğunu yaptı. O iş de bitti.
Serbest çalıştı.
Evet şimdi.
Şimdi emekli.
İlk çocuğum kızdır. Aygül isminde bir kızım oldu.
Kerem kendisi düşmez tabii, doğru diyor.
Ebesi de benim kayınvalideyle benim.
Sen onu Osmanlıca
<laughs>
<laughs> Doğum yaptırdık buna.
Yani o bu çok ilginç.
<laughs> Ondan sonra o Hacettepe'yi bitirdi.
İki tane orası bir
Doktorasını Harvard Üniversitesi'nde yaptı.
alan da yani
Daha doğrusu MIT'de yaptı. MIT'den Harvard'a geçti sonra.
ben anladığım kadarıyla siz merdiven kültüründen bahsediyorsunuz.
Onu Türkiye'ye döndü. Türkiye'de çalışacaktı. Hacettepe'de. Hacettepe gönderdi onu oraya.
Bizden çıkartacak
Burslu gitti.
Fakat Hacettepe sahip çıkmadı çocuğa.
problemli olabilir yani. Ama aşağıda
Evet.
Sahip çıkmadığı için aldım onu oradan
Üniversiteyi birincilikle bitirdi.
hocasına kal, ilk mezun olduğunda hocası kal burada Aygül, bizde kal demişti. Ona telefon ettirdim. Sonra ona dedim bana bir teklifim vardı, hala geçerli mi?
Bir tane daha yer mi?
Geçerli, gel Aygül dedi. Hemen attım uçağa gönderdim. Üniversitede H'de başladığın saat beni ara. Ben o zamana kadar 9 doğururum.
Abi, tamam, iyi ki geldin Aygül, hemen başladı.
Zaten danışmanı geldi oraya.
Şimdi kocaman bir laboratuvarı var MIT'de ama küçük bir laboratuvarı da şeyde var.
Maşallah.
Harvard'da. İki yere de
Harvard'da var.
Hediye.
öğrencileri var.
Anladın mı?
Çok iyi.
Öğrenciler yetiştiriyor. Öğrencilerin içinde Çin'i de var, Rus'u da var, hepsi var. Anladın mı? Biz de burada çıktık bu dağın başına. Azrail'i bekliyoruz.
Ama Karadeniz'i getirdim buraya yani.
Yalçın geldi.
Evet, tabii burada
Yani Karadeniz'in bütün nimetlerini görüyorum yani şu anda.
çok bana sorarsanız güzel bir bahçemiz var. Cevizlik 23 dönüm. Efendim, kokulu üzümden tut da Karayemiş'e kadar diktim. Karayemiş'im de var havuzun başında.
Var da bu sene pek kokulu üzümler de yok herhalde.
Vermedi ama. Vermedi, Karayemiş vermiyor ama.
Evet.
Böyle ne bileyim işte hayatımızı bitirmeye çalışıyoruz.
Gitti mi yönetmenim?
Vallahi komutanım bitti.
O da
Ya sen de yani tercihini buna rağmen yapmandaki sebebi anladım ben zaten. Zaten hem yakışıklıymış hem de iyi bir adammış yani.
ya ben 13 yaşındayım be adam. Ne anlarım ben işte. Babam hapis etti beni. Dedim hapse çıkayım da kurtulayım.
Geçen dedim ya buna, sen beni severek almadın. Bu köyden kurtulayım da ne olursa olsun dedim.
Bu da çok güzel bir yaklaşım ya.
Dedi ki, aklım kesiyor muydu? Babam canavar gibi kafamdan aşağı. Ben biliyor muydum dedi. <laughs> Ulan dedim doğru söylüyor, bilmiyorsun.
Bilemem ki. Yaşım 20 mi 30 mu
13 yaşında, 14 yaşındaki çocuk
Ya kadınlar
bilemem.
ne bilir ya?
hakikaten bu konuda çok mağdur ya. Eskiden
Belki karşı cins hevesiydi. Çocuksun daha. Baba okut okutmaz. Dedim hocaya gitmiyorum bari hocaya gideyim.
Bu alet ne aleti?
Bu cereyan üreteceğim bununla, elektrik üreteceğim. Bu su çarkı olarak diyorlar bunu.
Suyla mı? He.
Anladın mı? Bu böyle su bu şeyle çeplere düşecek. Bunu çevirecek.
Evet.
Buradan şaft da hareketi şeye ulaştıracak. Alternatöre, yani jeneratöre cereyan üreteceğim bundan.
Evet.
Öyle düşünüyorum. Ne kadar muvaffak olacağımı henüz bilmiyorum. Yani bir tecrübedir bu. İlk defa yapıyorum. Ne kadar şey yaparım onu bilmiyorum da. Bak bunları, bu çöpleri bunları <laughs> ben işte eski şeyler buldum. Onlardan şey yaptım. Bu da çamaşır makinesi. Bu önce bisikletten yaptım. Fakat bisiklet çok iyi sonuç vermedi. Daha doğrusu denemedim ama hoşuma gitmedi. Bunu şey yaptım. Bak bu bisikletten.
Fakat o daha güzel olacağını düşündüm. Tecrübem yok, hiçbir tecrübem yok ama böyle düşündüm. Bunu çevirecek suyum var.
Bakalım olur mu?
Tamam, su varsa bu olur.
Çevirecek suyum var. Yerini orada hazırlıyorum, betonunu dökülecek.
Haber yollarız sana. Tamam.
Tutabilir miyim? Tutabilir miyim?
Simsiyah. Hı hı.